Kuzey Denizi Dunkirk'teyiz. Dunkerque, Fransa. Kuzey Denizi. Ee, buraya demirledik. Şu karşısı, şurası Calais. Fransa Calais. Şu ışıkların gördüğü yer. Kuzey Denizi tarafına bakan, daha doğrusu karşısı İngiltere. Gündüz gözüyle şu tarafa baktığınızda İngiltere'yi görebiliyorsunuz. Şurası da Dunkerque, şurada ileride. Burası da Calais şehri. Ee, yük almaya geldik buraya. Buradan İrlanda Waterford'a yük götüreceğiz. Burayı önemli kılan bizim için şu görüntü. Burası bizim geminin taradığı bölge. Dün buraya demirledik. Limanın bize verdiği demir yeri şurasıydı. Şu bölge, ilk demir attığımız nokta burasıydı. Ancak şöyle gelip şu şekilde dönüş yaptık. Buraya demir attık. Atar atmaz hiç yedi kilit olmasına rağmen fırtına bizi böyle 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 taradı şuraya kadar. Şuraya kadar taradı bizi. Şu bölgede de elektrik kabloları geçiyor. Denizaltı elektrik kabloları. Yani bayağı bir yaklaştık. Demir bölgesinin de demir sınırlarının da dışına çıkmıştık şu bölgede. Şöyle görünen demir sınırı, gemi demirleme sınırı. Yani baktığımız zaman şu gemiler şu anda şu sınırların içerisinde ve e, liman tarafından verilen pozisyona demirleyebilirler. Bu gemi de taradı, bu da taradı. Swap diye bir gemi vardı, o da taradı. Üçümüz taradık. Bu böyle tarıyordu. Ben de burada tarıyordum. Öbür gemi de burada tarıyordu. Böyle tarayıp durduk. sekiz civarında bir hava vardı. Bununla beraber bu bölgede biliyorsunuz tide var, akıntı var. altı saatte bir akıntının yönü değişiyor. Hem tide'la beraber fırtına eşliğinde sekiz kilit demir bana mısın demiyor hiç. Gemi resmen bir buçuk iki knot'tan fazla, pardon dün gemi üç, iki buçuk üç knot süratle şu, bu bölgede taradık geriye doğru. Neyse tekrar demiri aldık, geldik şuraya demirledik. İzlerimiz belli yine. Bir ara burada döndü durdu tekrar taradı, döndü durdu tekrar taradı. Bu sefer ana makineyi çalıştırarak sabaha kadar makine üzerinde şu bölgede ileri geri hareket ettik. Şimdi bu bölgede travers yapacak alan da yok. Bakın neredeyiz? Baktığımız zaman İngiltere ile Fransa arasındaki en dar nokta. Dover kanalı.
Ee, burada Calais'ten, Dunkirk'ten feribotlar kalkıyor İngiltere Dover'e. Tam en dar noktadayız ve akıntının çok güçlü olduğu, Kuzey Denizi'ne kuzeyli akıntı ve güneyli akıntının çok güçlü olduğu bir noktadayız. Travers yapacak yer yok. Şurası kuzeyden gelen gemilerin yolu. Burası güneyden çıkan gemilerin yolu. Burası liman giriş çıkış yeri. Ee, burası yine separasyonlar. Yani travers yapmak istiyorsanız en az şu bölgeye, yani kırk mil kuzeye, doğuya ya da daha fazla işte elli altmış mil kuzeye çıkmanız lazım ki travers yapabileceğiniz alanlar olsun. Burada travers yeri yok. Mecburen ana makineyi çalıştırıp sabaha kadar makine yarım yol ya da ağır yol şeklinde ileri yol vererek tutunmaya çalıştık. Bu da bizim tarama sonucu bıraktığımız trekler, izler. Yani uykusuz bir yirmi dört saat diyebilirim. Bir yukarı bir aşağı fırtına ve akıntı bizi gönderiyor, tarıyor. Akıntı bizi sürüklüyor. Biz ise makineyle karşılık veriyoruz. Böyle bu izler oluştu. Görüldüğü üzere.